Güney Amerika'nın kurak vadilerinde rüzgarın bile ses çıkarmadan dolaştığı bir yer vardır. Peru'nun Nazca Çölü. Yüzyıllar boyunca kimsenin fark etmediği dev bir sır burada saklı kaldı. Yerden bakıldığında hiçbir anlam ifade etmeyen çizgiler, gökyüzünden bakıldığında dev hayvanlara, gizemli işaretlere ve kusursuz geometrik şekillere dönüşür. Bu çizimleri kim yaptı, neden yaptı ve nasıl bu kadar kusursuz bir şekilde oluşturdu soruları bugün bile cevaplanmış değil. Nazca, insanları geride ne bir yazı bıraktı ne de sırlarını açıklayan bir kayıt. Fakat çöle işledikleri bu dev figürler insanoğlunun binlerce yıldır çözmeye çalıştığı en büyük bilmecelerden birini oluşturur. Bu videoda Nazca halkının kim olduğunu, nasıl yaşadıklarını ve bu esrarengiz çizimlerin ardındaki sırları birlikte araştıracağız. Nazca insanlarının yaşadığı topraklar dışarıdan bakıldığında tamamen yaşanmaz bir çöl gibi görünür. Ancak onlar kuru vadilerin altına karmaşık su kanalları açarak toprağı verimli hale getirmeyi başardı. Bu kanallar öyle ustalıkla yapılmıştı ki bazıları bugün bile çalışmaya devam ediyor. Nazca, halkı, güneşi, ayı ve yıldızları dikkatle inceleyen bir toplumdu. Gökyüzündeki her hareketi kaydediyor, zamanı ve mevsimleri bu gözlemlerle belirliyordu. İşte bu yüzden araştırmacıların bir kısmı dev çizimlerin bir tür gökyüzü takvimi olabileceğini düşünüyor. Fakat çizimlerin büyüklüğü ve kusursuzluğu o dönemin teknolojisiyle nasıl yapıldığı sorusunu daha da karmaşık hale getiriyor. Bu noktadan sonra Nazca çizgileri yalnızca bir sanat eseri olmaktan çıkar ve binlerce yıldır süren bir gizemin kapısını aralar. Bazı çizimler o kadar büyüktür ki bir ucundan diğer ucu yürüyerek bile görülemez. En küçük hatanın bile tüm figürü bozabileceği bu dev tasarımların nasıl bu kadar düzgün oluşturulduğu araştırmacıları yıllardır düşündürür. Nazca insanlarının yüksekten bakarak yönlendirme yapabileceği bir noktası yoktu çünkü bölge dümdüz bir çölden oluşur. Buna rağmen kilometrelerce uzanan kusursuz düz çizgiler ve orantılı figürler yapmayı başardılar. Bu nedenle bazı teoriler Nazca halkının iplerle ve tahta kazıklarla büyük bir ölçekleme sistemi kurduğunu söyler. Başka teoriler ise bu çizimlerin bir ritüelin parçası olduğunu, insanların belirli zamanlarda bu yolların üzerinde yürüdüğünü ve bunun tanrılara adanmış bir tören olabileceğini iddia eder. Ancak hangi teoriye bakılırsa bakılsın ortada şu gerçek değişmez. Nazca halkı çölün ortasında insan gücüyle açıklanması zor bir mühendislik başarısı ortaya koymuştur. Nazca çizgilerinin en ilginç özelliklerinden biri ise hava akımlarının neredeyse hiç olmadığı bir bölgede bulunmalarıdır. Bu yüzden çizimlerin yüzeyindeki ince taş tabakası binlerce yıl boyunca hiç bozulmadan kalmıştır. Yağmurun nadiren yağdığı bu çöl iklimi çizimleri adeta zamanın etkilerine karşı korumuştur. Bu durum araştırmacıları daha da şaşırtır çünkü bazı figürler neredeyse iki bin yıldır ilk yapıldıkları günkü kadar net görünür.
Çizgilerin konumu tesadüf değildir. Birçoğu dağlardan inen su yollarına ve eski kutsal alanlara doğru hizalanır. Bu da Nazca halkının hem astronomiyi hem de coğrafyayı derin bir anlayışla kullandığını gösterir. Fakat yine de bu çizimlerin neden yalnızca gökyüzünden tam olarak görülebildiği sorusu cevapsızdır. Sanki Nazca insanları eserlerini kendi gözleri için değil başka bir gözlemci için yapmış gibidir. Bu gizem, bu antik uygarlığı tarihçilerden bilim insanlarına kadar herkes için hala çözülmemiş bir bilmece haline getirir. Nazca insanlarının bıraktığı bu dev figürlerin büyüklüğü ve çeşitliliği onların yalnızca bir sanat toplumu olmadığını gösterir. Bazı çizgiler yüzlerce metre uzunluğunda düz yollar gibidir ve doğrudan ufka doğru uzanır. Bazıları ise kuş, maymun, örümcek, kertenkele, balina ve hatta insan benzeri figürlerdir. Bu figürlerin çoğu tek bir hat boyunca çizilmiştir ve neredeyse el titremesi olmadan tamamlanmıştır. Bu kadar kusursuz geometrinin o dönemde nasıl sağlandığı bilinmez. Günümüz araştırmaları bu çizimlerin üstünden yüründüğünde aşağıdaki taşların sıkışarak daha açık bir renk oluşturduğunu ortaya çıkarmıştır. Yani Nazca halkı çölün doğal malzemesini kullanarak adeta görünmez bir boya üretmişti. Bu yöntem hem çizimleri dayanıklı hale getirdi hem de bin yıllar boyunca silinmeden kalmasını sağladı. Fakat tüm bu teknik açıklamalar bile tek bir soruyu çözemedi. Nazca halkı bu dev eserleri kimin görebileceğini düşünerek yaptı. Gökyüzünden gören kim olabilirdi? Bu soru Nazca gizemini bugün bile canlı tutar. Nazca çizgileriyle ilgili en tartışmalı konulardan biri de onların kim için yapıldığı sorusudur. Arkeologlara göre Nazca halkı bu çizgileri tanrılarına kendilerini göstermek için yaptı. Gökyüzünden bakabilen tanrıların bu dev figürleri görebileceğine inanıyorlardı. Bu nedenle çizimleri yalnızca yerde duran insanların değil, yukarıdan bakan varlıkların anlayabileceği şekilde tasarladılar. Başka bir teori ise bu figürlerin bir tür su çağırma ritüelinin parçası olduğunu söyler. Çünkü bölgede su hayatta kalmanın tek yoluydu ve bazı figürlerin yerleşimi eski su yollarıyla birebir örtüşür. Fakat modern araştırmacılar bu teorilerin hiçbirinin tüm çizimleri açıklamadığını söyler. Bazı figürler o kadar farklı yönlere bakar ki tek bir inanç sistemiyle açıklanamaz. Bu yüzden Nazca çizgileri hem bilimsel bir soru hem de tarih boyunca çözülememiş bir gizem olarak varlığını sürdürür. Nazca uygarlığının gizemi yalnızca dev çizimlerle sınırlı değildir. Bu halkın nasıl ortadan kaybolduğu da en az çizgiler kadar esrarengizdir. Yapılan araştırmalar Nazca'nın yüzyıllar boyunca çöl iklimine uyum sağladığını fakat son dönemde yaşanan şiddetli iklim değişimleri nedeniyle zor durumda kaldığını gösterir. Yağan yağmurlar toprağı beslemek yerine ince yüzeyi aşındırdı ve Nazca'nın kurduğu kanalların çoğu bu süreçte zarar gördü. Tarım alanları yok olunca topluluk giderek zayıfladı ve bir süre sonra bu bölge tamamen terk edildi.
Ancak geride bıraktıkları işaretler sanki bir mesaj vermek ister gibi çölün üzerinde kalmaya devam etti. Bu mesajın ne olduğunu kimse kesin olarak çözemedi. Belki bir ritüelin parçasıydı, belki bir takvimdi. Belki de insanlığın çok daha eski bir bilgisini yansıtan bir haritaydı. Cevap ne olursa olsun Nazca çizgileri insanlık tarihinin en büyük sırlarından biri olarak varlığını korur. Nazca çizgilerinin gizemini artıran bir diğer unsur da bölgede bulunan tören platformlarıdır. Bazı çizgilerin uçlarında küçük yükseltilmiş alanlar keşfedildi. Bu alanların ritüellerin başlangıç noktası ya da bitiş noktası olduğu düşünülür. Araştırmacılar bu platformlarda ateş yakıldığına dair izler buldu. Bu da Nazca halkının çizgilerin etrafında toplandığını ve belirli zamanlarda törenler düzenlediğini gösterir. Fakat bu törenlerin tam olarak ne için yapıldığı bilinmez. Kimi araştırmacılar bu ritüellerin yağmur çağırma amaçlı olduğunu söyler. Kimi araştırmacılar ise bu platformların bir tür gözlem noktası olduğunu düşünür. Ancak platformlar çizgileri yukarıdan görmeye yetecek kadar yüksek değildir. Bu nedenle Nazca halkının bu dev figürleri yaparken neyi hedeflediği hala bir sır olarak kalır. Belki tanrılar içindir, belki atalara bir mesajdır, belki de insanlığın henüz anlayamadığı bambaşka bir bilginin parçasıdır. Nazca Çölü bu sessiz ama güçlü bilmecesini binlerce yıldır aynı sakinlikle korumaya devam eder. Nazca Çölü bugün hala dünyanın en büyük açık hava gizemlerinden biri olarak durur. Yüzlerce metre uzunluğundaki hayvan figürleri, kusursuz geometrik şekiller ve doğrusal yollar bin beş yüz yıl önce yaşamış bir uygarlığın hayal gücünü ve mühendislik becerisini gözler önüne serer. Fakat tüm araştırmalara rağmen bu çizgilerin neden yapıldığı, kimin görmesi için tasarlandığı ve hangi amaçla kullanıldığı tam olarak çözülemedi. Nazca halkı geride hiçbir yazı bırakmadı ama çöle işlediği bu dev işaretlerle insanların zihninde binlerce yıl sürecek bir merak yarattı. Belki bir ritüelin parçasıydı, belki yıldızlarla uyumlu bir takvimdi, belki de tanrılara ulaşma çabasıydı. Cevap ne olursa olsun Nazca çizgileri insanlık tarihinin en sessiz ama en güçlü mesajlarından biri olmaya devam eder. Bu gizem çözüldükçe yeni sorular ortaya çıkar ve Nazca Çölü'nün sessizliği insanları daima içine çeker. Eğer bu tür sırlarla dolu keşifleri merak ediyorsan kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda dünyanın başka bir gizemini birlikte çözeceğiz.